Beşiktaş yeni dönemde değerlendirmek üzere tam 60 oyuncuyu gündemine aldı. 14 oyuncusuyla yollara ayıracak, sözleşmeleri sona eriyor. Bu oyuncuların yerine de doğal olarak minimum 4 ya da 5 takviye yapmasını bekliyoruz Kara Kartal'ın. Öncelik forvet mevkisinde olacak. Çünkü bu sezon olduğu gibi önümüzdeki sezonda da gol yollarında sıkıntı yaşamak istemiyor Beşiktaş. Ve Mayıs ayında da seçime gidiliyor. Başkan Ahmet Nur Çebi Sportif AŞ'de köklü değişiklikler planlıyor. A'dan Z'ye futbolda her şeyi Mustafa Denizli'ye bağlamak istiyor. Zaten seçimlerde de en büyük kozu Mustafa Denizli olacak. Hali hazırda şu anda Beşiktaş'ın transfer gündeminde olan oyuncular deneyimli hocayla paylaşılmış. Hocanın da onay verdiği oyuncular mevcut. Bu oyuncular kimler? Hangi takımlarda oynuyorlar? Takımlar adına neler yapmışlar? Ayrıntıları videomuzda bulabilirsiniz. Detaylara geçmeden önce Mustafa Denizli 6 yıl öncesinde Beşiktaş hakkında ekranlara neler söylemiş? Gelin hep birlikte izleyelim.
Bir gün bu camiada, bu çatının altında yine böyle bir basın toplantısında Türkiye'de hiçbir teknik adama sorulmayan bir soru bana soruldu. Hocam, çocukluğunuzda hangi takımı tutuyordunuz? Ben de çok net bir şekilde çocukluğumda Beşiktaşlıydım dedim.
Siyah beyazlar sezon sonunda Alex Teixeira ile yollarını ayırırsa, ki öyle görünüyor, eski süperstarı Anderson Talisca'nın kapısını çalacak. Alex Teixeira 3 milyon euro maaş alıyor. Bu maaşı Anderson Talisca'ya sunacaklar. Artı bonuslar da verilecek. Buna ek olarak Brezilya basınında Anderson Talisca'nın ekonomik sebeplerden dolayı Al Nassr'da mutsuz olduğu ve sözleşmesini her an feshedebileceği konuşulmakta, yazılıp çizilmekte. Böyle bir durum olursa Beşiktaş imza parasını vermeye de hazır. Evet, siyah beyazlar Alex Teixeira'nın ayrılık ihtimalinin her geçen gün güçlenmesi sonrasında yıldız ismin yerine bir başka isim bakmaya şimdiden başladı. Yönetimin bu doğrultuda ilk hedefi ise takımın eski yıldızı Anderson Talisca. Bu sezon başında Çin Ligi ekibi Guangzhou Evergrande'den 8 milyon euro karşılığında Arabistan ekibi Al Nassr'a geçiş yapmıştı oyuncu. Yıllık 8 milyon euro maaş alsa da kulübünün ekonomik sıkıntılar içerisinde olması oyuncuyu bayağı bir huzursuz etmekte. Mali sıkıntılar sebebiyle birçok oyuncusuyla yollarını ayırdı Arap kulübü ve kendisinin de ayrılmayı planladığı sık sık Arap ve Brezilya basınında yer almaya devam ediyor. 28 yaşındaki futbolcunun kiralık formülüyle Kara Kartal'ın yolunu tutabilme ihtimali bulunuyor. Teixeira'nın yolların resmi olarak ayrılması halinde Talisca atağına başlayacak Kara Kartal, şöyle ki Alex'e verilen maaşın aynısı ve ekstra olarak bonusların önerebileceği belirtilmekte. Öte yandan Talisca'nın Al Nassr'la sözleşmesini feshedebileceği de konuşulmakta. Bu ihtimal halinde Beşiktaş yönetimi oyuncuya imza parası ödemeye de şimdiden hazır. Anderson Talisca Beşiktaş formasını 2016-2018 sezonları arasında kiralık olarak giymişti, hatırlayacaksınız. İlk döneminde 33 maçta 17 gol 6 asist oynayıp Süper Lig şampiyonluğu yaşamıştı başarılı futbolcu. İkinci döneminde ise 47 maçta rakip fileleri 20 kez sarsmış, 8'de gol pası vermişti. Sonrasında ise Benfica'dan Guangzhou Evergrande'ye 25 milyon euroya transfer olup ardından da Arabistan'ın yolunu tutmuştu. Bakalım sezon sonunda bu kez Beşiktaş'ın yolunu tutacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Alexander Sörloth Beşiktaş'a koşuyor. Real Sociedad'ın Atletik Bilbao'ya karşı 4-0 mağlup olduğu maçta 72 dakika boyunca sahada kaldı ama yokları oynadı. Maç puanı 5.87. Real Sociedad taraftarları da Sörloth konusunda isyan bayrağını çekmiş durumda. Real Sociedad istemiyor, taraftarları istemiyor, Leipzig istemiyor ama Beşiktaş istiyor. Evet, güzel gelişmeler var Sörloth konusunda. Başkan Ahmet Nur Çebi şampiyonluğa koşan Karadeniz ekibinde eski oyuncusu için herhangi bir hamlede bulunmaması, hatta Abdullah Avcı'nın bu oyuncuyu istemediği iddiası üzerine mevkidaşı Ahmet Ağaoğlu nezdinde girişimde bulunup transfer çalışması yapmak için izin istediği iddia edilmekte. 26 yaşındaki Norveçli oyuncunun Türkiye'ye dönmesi halinde öncelik hakkı Trabzonspor'da olduğu için Çebi'nin böyle bir hamle yaptığı belirtiliyor. Evet, deyim yerinde ise Sörloth adeta Beşiktaş'a koşuyor. İspanya'da tel tel dökülüyor oyuncu. Sociedad taraftarları 15 milyon euroluk satın alma bedelinin kullanılmaması için adeta kampanya başlatmış durumda. Bask ekibi de zaten Sörloth'un opsiyon hakkını kullanma konusunda istekli değil. Real Sociedad'ın bu opsiyon hakkını kullanmaması ve Trabzonspor'un da devreye girmeyi şimdilik düşünmemesi sebebiyle Beşiktaş'ın Sörloth yolu açılmaya başladı diyebiliriz. Biliyorsunuz geride bıraktığımız yaz transfer sezonu başında Beşiktaş'ın önerdiği rakamın çok çok üzerinde bir bedelle Al Nassr'ın yolunu tutmuştu. Kim? Vincent Aboubakar. Gelinen noktada takımında mutsuzmuş, geri dönmek istiyormuş. Menajerler bu konuda tekliflerini Beşiktaş yönetimiyle paylaştılar. Bakalım bu transfer özelinde neler oluyor, neler bitiyor. İzliyoruz. İçinde bulunduğu mali sıkıntılar sebebiyle Al Nassr önce Asya Şampiyonlar Ligi'nden ihraç edildi biliyorsunuz. Kulüpteki sıkıntı da her geçen gün büyümeye devam ediyor. Üst üste alınan kötü sonuçların ardından Futbol İcra Direktörü Hüseyin Abdülgani'nin istifası kabul edilirken teknik direktör Pedro Emanuel'in de görevine son verildi. Ülke basınından Akbar gazetesi maaşı yüksek olan Aboubakar'ın gönderileceği ve yerine daha uygun bir forvetin alınacağını yazdı. Bu gelişmelerin ardından Beşiktaş kulübüyle temasa geçti Aboubakar'ın menajeri ve oyuncusunun geri dönmek istediğini siyah beyazlara iletti. Ancak Beşiktaş Transfer Komitesi ve Scout ekibi geçen yıl takımı son maçlarda terk ettiği için Aboubakar'a kırgın olduklarını paylaştılar. Ancak kapılar tamamen kapanmış değil. Aboubakar Arap takımıyla bonservis meselesini çözerse ve Beşiktaş'ın önerdiği rakamlar konusunda anlaşma sağlanırsa oyuncunun takıma geri dönmesine yeşil ışık yakılacak. Siyah beyazlar geçtiğimiz günlerde Stuttgart'ın ön liberosu 25 yaşındaki Atakan Karazor için menajerine teklifte bulunmuştu. Oyuncu kabul etmiş teklifi ve iş artık Stuttgart'ın kabul etmesine kaldı. Beşiktaş %50 olarak bu transfer işini bitirmiş durumda.
Evet, Atakan Karazor kulübümle anlaşırsanız gelmeye hazırım mesajı gönderdi. Bunun üzerine yönetim de harekete geçti. 2023'te sözleşmesi bitecek futbolcunun ve Alman ekibinin kapısını çalmaya hazırlandığı gelen haberler arasında. Stuttgart'a ne kadarlık teklif yapılacağı şu an için belirsiz. Yönetim birkaç hafta içerisinde Atakan'ın transferini bitirmeyi planlıyor. Bu arada Galatasaray'ın da listesinde olan 1.91 boyundaki futbolcu 2019-2020 sezonundan bu yana Stuttgart'ta oynuyor ve piyasa değeri yaklaşık 3,5 milyon euro. Bakalım Kara Kartal Cimbom'a Gedson Fernandes'ten sonra bu transferde de ikinci golü atabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına şimdiden başladı Beşiktaş biliyorsunuz ve orta sahasını da Gedson Fernandes bombasıyla güçlendirdi. Forvet'te de en az Gedson Fernandes ismi kadar etki yaratacak bir isim üzerinde çalışıyor ve gündeme gelen isimse Arsenal'in yıldızı Alexandre Lacazette. Zor bir transfer ama en azından Beşiktaş şansını deniyor diyelim. Belli mi olur bu işler? Transfer biraz da şans, nasip, kısmet işi. İzliyoruz. Yeni sezon transfer çalışmalarına şimdiden başladı ve ilk takviyesini Gedson Fernandes'le yaptı Beşiktaş. Golcü için de tartışmasız bir isim arayışında. Son günlerde adı siyah beyazlarla anılan Alexandre Lacazette'in ismi gündeme girdi. Arsenal'le sözleşmesi sezon sonunda bitecek 30 yaşındaki futbolcunun Beşiktaş yönetiminin de bir nabız yoklaması yaptığı ve Fransız oyuncunun yıllık 6 milyon euro maaş istediği öğrenildi. Doğal olarak Kartal'ın ekonomik şartları bu transferi mümkün kılmıyor. Transfer şu an için rafa kalktı. Fakat yaz aylarına doğru siyah beyazlı kurmayların bir hamlede daha bulunacağı söyleniyor. Buna ek olarak hemen belirtelim, bu oyuncu Beşiktaş'ın zaten ilk tercihi konumunda değil. Sörloth transferi gerçekleşirse Lacazette ismini gündeminden çıkaracak Kara Kartal. Bu arada Lacazette'le Lyon ve Aston Villa'nın da yakından ilgilendiğini hatırlatmış olalım. Fakat iki kulüp de Fransız oyuncunun talebine henüz olumlu cevap vermiş değil. Beşiktaş'ın transfer gündemini paylaştık. Mustafa Denizli de artık ne diyelim, Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim mi? Bunu söyleyebilmemiz için belki de Mayıs ayını beklememiz gerekiyor ama bu iş %70, %80 oldu gibi. Evet, hangi oyuncular gelir, hangi oyuncular gider bilmiyoruz ama umarız önümüzdeki yıl Beşiktaş'ı şampiyonluğa taşıyacak kadro oluşturulur ve bu taraftarlar da özledikleri takımları izlemenin tadını, keyfini çıkarırlar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyoruz. Bu arada eğer olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı da bekliyoruz. Çünkü bu şekilde bizler de videolarımızı daha fazla Beşiktaşlı taraftara ulaştırma, izletme şansına sahip oluyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.